Neydi bu kitabımızın adı Hamza?
Ne yaz?
NİLOYA-Süt. Tamam. Niloya kanepede hasta yatan ağabeyine endişeli gözlerle baktı. Sonra da ağabeyciğim çabucak iyileş de yine oyun oynayalım tamam mı diye fısıldadı. Murat ise gözlerini güçlükle açarak başını salladı. Hı hı. Birazcık hastaymış ya babacığım, o yüzden zor konuşuyormuş. Bunun üzerine babaannesi şefkatle torununun başını okşayıp bir bardak ballı süt ister misin yavrum dedi. Annesi de böylece güçlenir, İnşallah çabucak iyileşirsin diye ekledi. Evet, ballı süt gerçekten harika bir fikirdi. Babaannesi süt sağmak için ahıra gitti. Tabii ki Niloya da yardım etmek için onun peşindeydi. Babaannesi bir yandan benekliği sağıyor, bir yandan da Niloya'ya nasıl süt sağlayacağını anlatıyordu. Önce hafifçe tutuyoruz. Sonra da işte böyle sağıyoruz. Niloya bu. Hiç durur mu? O da süt sağmak istedi. Babaannesi benekliği ürkütmemesi gerektiğini hatırlatarak Niloya'nın süt sağmasına izin verdi. Hamza, sence sağabilmiş midir Niloya sütü? Niloya önce benekli, ağabeyim ballı süt içerse çabucak iyileşebilir. Bu yüzden bana süt gerekli dedi. Sonra da babaannesinin gösterdiği gibi benekliği sağmayı denedi. Denedi, denedi ama bir türlü süt gelmedi.
Nasıl gelmemiş?
Hamzacığım daha nasıl yapılacağını bilmiyormuş galiba. Yoksa beneklinin sütü mü bitmişti? Niloya süt sağmak için uğraşırken afacan keçi yerdeki tahtalardan birinin üzerine sıçradı. Tahta da üstündeki tospiği hop diye benekliye doğru fırlattı.
Ben doğru
Hamzacığım o hareketle beneklinin üstüne doğru fırlamış. Ne olduğunu anlayamayan benekli ise korkuyla bağırdı. Mı.
No.
Evet. Niloya benekliyi ürkütmemeleri gerektiğini hatırladı. Keçi, Tospik, rahat durun, süt sağmam lazım diyerek keçiyle Tospik'i uyardı. Ardından da tekrar süt sağmaya çalıştı. Önce böyle tutuyoruz. Sonra da evet işte oldu. Sonunda Niloya süt sağmayı başardı. Ama süt bir Tospik'in ağzına, bir keçinin gözüne fışkırdı. Tospik halinden memnundu da keçi bu durumdan hiç hoşlanmamıştı. Keçicik telaşla sağa sola koşmaya başladı.
Hayır, işte sonunda olanlar oldu. Bu karmaşa Benekli'yi korkuttu ve Benekli korkuyla ahırdan dışarı koştu. Benekli önde, Niloya, keçi ve Tospik arkada başladı bir kovalamaca. Mö, Benekli, dur, kaçma. Me, me.
Mama dedi.
Hamzacığım, keçi de onların arkasından bağırmaya başlamış. Onları bu halde gören Niloya'nın babaannesi de peşlerine takıldı. Tabii tüm bu sesleri duyan annesi ve ağabeyi de dışarı çıktı. Bu, bu, bu da ne? Dışarıda sanki bir çiftlik koşusu vardı. Bu sırada afacan keçi Niloya'yı yere düşürüp yalamaya başladı. Ah keçicik ah! Bu keçi hiç de uslanmayacaktı. Görünüşe bakılırsa Benekli de iyice uzaklaşmış, daha doğru kaçmaya başlamıştı. Niloya'nın babası ve dedesi eve dönerken Benekli'ye rastlayınca hayretler içinde kaldı. Ve tabii ki kovalamacaya onlar da katıldı. Hamza, herkes Benekli'nin peşinde koşmaya başlamış.
Koşmaya başladı.
Herkes Benekli'yi yakalamaya çalışmış babacığım. Niloya Benekli'nin ardından çaresizce bakarken ağabeyi "Niloya, sütüm nerede?" diye seslenerek kardeşine şaka yaptı.
Pek şaka yapmış.
Hamza, Niloya'nın abisi süt, süt bekliyordu ya, o yüzden. Niloya ise şaşkın şaşkın inekte diye mırıldandı.
Ben inek derdim.
Daha inekten sağmadım ki demiş.
Ben daha inekten sağmadım ki.
<laughs> İnekten sağıp getireceğim abi demek istemiş. Ağabeyi devam etti. İnek nerede? Niloya daha kaçtı. Bu cevap üzerine herkes kıkır kıkır gülmeye başladı. Neyse ki çok geçmeden babası Benekli'yi sakinleştirip tekrar ahıra getirdi. Babaannesi de sütü sağıp balla karıştırdı. İşte Murat'ın ballı sütü hazırdı. Hamza, ballı süt çok güzel. Sen de biliyorsun değil mi? Sen de çok seviyorsun. Sonunda işler yoluna girmiş, Murat da biraz iyileşmişti. Niloya ağabeyinin yanına geldi. Ağabeyciğim, bir daha süt ister misin? İstersen hemen gidip Benekli'den süt sağabilirim dedi. Ağabeyi ise telaşla, aman Niloya dur hele, bugünlük bu kadar süt ve macera yetti de arttı bile diyerek gülümsedi.
Neydi bu kitabımızın adı?
Küsleri barıştırayım.
Tamam. Evet, küsleri barıştıralım. İstop. Çocuklar neşeyle istop oynuyorlardı. Ebe olma sırası Mete'deydi. Mete,
Bu metal mi?
Hamza okuyup öğrenelim olur mu? Ben bilmiyorum şu an hangisi Mete. Mete arkadaşlarına mor rengi tutmalarını söyledi. Arkadaşları mor rengi bulmaya çalışırken Mete de onları vurmak için topla peşlerinden koştu. Ve elleri cebinde sakin sakin bekleyen Murat'ı sevinçle vurdu. Vurdum işte. Şimdi bu Mete'ymiş, bu da Murat'mış. Murat ise gayet sakindi. Ben mor rengi tuttum zaten. Bak. O da ne? Murat cebinin iç tarafını tutuyordu. Ve tabii ki cebinin içi de mordu. Hamzacığım, Murat oyunu kuralına göre oynamayı başarmış. Bunu gören Mete mızmızlanmaya başladı. Bana ne? Ben vurduktan sonra tuttum. Saymıyorum. Murat ise Mete'nin mızıkçılık yapmasına kızmıştı. Mete, hep böyle yapıyorsun işte. Zaten kırmızı arabam için de aynısını yapmıştın. Niloya kırmızı araba olayını tartışan ağabeyi ve Mete'ye üzgün üzgün bakarak olamaz, yine başlıyoruz diye mırıldandı. Bir gün öncesinde Murat Mete'ye oynaması için arabasını vermişti. Verirken de akşam olmadan geri getirmesini söylemişti. Mete oynadıktan sonra arabayı temizleyince akşam olmuştu. Arabayı vermeye gittiğinde de Murat evde yoktu. Böylece Mete emanet arabayı veremeden geri dönmek zorunda kalmıştı. Mete arabayı sabah teslim edince tartışma çıktı. Ve işte tekrar bu konu açıldı. Niloya, çok sıkıldım bu tartışmadan. Ben oyun oynamak istiyorum diyerek Murat'la Mete'nin yanına gitti. Ama ağabey de Mete de birlikte oyun oynamak istemedi.
Bu ağabey mi?
Evet babacığım, ağabeyi Murat. Murat faaliyet ödevini hazırlayacağını, Mete de oyuncaklarını toplayacağını söyledi. Ardından da birbirlerine küserek oradan uzaklaştılar. Görünüşe göre ikisinin de bu işleri yapmadan önce sakinleşmeye ihtiyacı vardı.
Niloya şaşkın şaşkın ağabeyi ve Mete'nin arkasından baka kaldı. Ee, şimdi ne yapacaktı? Evet, Niloya'nın Murat ve Mete'yi barıştırmak için harika bir planı vardı. Niloya sevinçle planını uygulamaya başladı. Önce renkli kağıtlarla ağabeyi için el işi faaliyetleri hazırladı ve faaliyetleri Murat'ın görebileceği şekilde serendere astı. Sonra da Mete'nin oyuncaklarını toplayıp evinin önüne bıraktı. Şimdi yapması gereken tek şey gizlenerek neler olacağını seyretmekti. Önce Murat dışarı çıktı. El işi faaliyetlerini görünce çok şaşırdı. Faaliyetler! Biri ödevime yardım etmiş. Böyle güzel faaliyetleri yapsa yapsa Mete yapar. Canım arkadaşım benim diyerek Mete'nin evine doğru koştu. Bu sırada Mete de evden çıkmıştı. Kapının önündeki oyuncak sepetini görünce oyuncaklarım! Biri onları toplamış ama kim? Tabii Murat toplamıştır diye fısıldadı. Mete sözünü bitirir bitirmez Murat yanına geldi. Seni üzdüğüm için özür dilerim Mete diyerek arkadaşına sarıldı. Mete de Murat'tan özür diledi. Böylece iki arkadaş barıştılar. Ardından Murat faaliyetler için Mete'ye teşekkür etti. Ama faaliyetleri Mete hazırlamamıştı ki. Mete merakla oyuncaklarımı sen topladın Murat değil mi diye sordu. Murat'ın toplamadığını duyunca ikisi de şaşkın şaşkın birbirine baktı. Allah Allah, o zaman bunları kim yaptı? Tam bu sırada Niloya saklandığı yerden çıkıp ben yaptım diye bağırdı. Sizi gördüm. Biraz önce barıştınız değil mi? Dedi. Murat da Mete de gülmeye başladı. Evet, barıştık. Plan işe yaramıştı. Ama Niloya ağabeyi ve Mete'den bir söz almalıydı. Bir daha birbirimizi üzmeyelim, hiç küsmeyelim, tamam mı? Tamam. Herkes söz verdiğine göre artık oyun oynayabilirlerdi. İlk teklif Mete'den geldi. Futbol oynayalım mı? Murat ve Niloya bu teklifi seve seve kabul etti. At bakalım. Yakaladım. Kaleye geç. O günden sonra da çocuklar birbirlerine hiç küsmedi.